Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Evet. Artık sonunda gözlüğümü aldım arkadaşlar. Artık karşınızda gözlüklü bir Gülsüm olacak. Nasıl sizce, yakışmış mı gözlük? Ben çok sevdim. Tam istediğim model. Öyle bakalım, yorumlarınızı bekliyorum gözlük hakkında. Biz şimdi e, hazırlandık. Donauzentrum'a gideceğiz. Çünkü Leyla'nın hediyesi aslında arkadaşlar çoktan gelmiş ama bana e, normalde Benachrichtigung bırakmalarını bekliyordum, işte bildirim. Meğerse bırakmadılar. Ben de sonra D P D'nin sayfasına bir bakayım, gireyim, hani ne oldu paket, bir hafta geçti aradan diye. Meğerse çoktan gelmiş. Cuma günü gelmiş aslında. Ama bana hiçbir şekilde bildirim göndermediler. Bakalım e, almaya gidelim. Ondan sonra eve geleceğiz. Ve Mevlüde'nin bugün doğum günü var. Onun hiçbir şeyden haberi yok arkadaşlar. Bugün arkadaşlarıyla buluşacakmış. Biz de e, Hülya halamıza gittiğimizde hepimiz orada bulunduğumuzda o eve geldiğinde bizi görecek. Yani sürpriz olacak. E, ortak Leyla ile birlikte hediye aldık. Bu Instax e, kameralar oluyor ya arkadaşlar, hani saniyelik çıkarılan fotoğraflar. Ondan hediye aldık. E, Leyla sağ olsun gitmiş almış. Gelince artık ona sürpriz olacak. İnşallah sever, beğenir. E, öyle yani, size de orada çekeriz.
Bugün, bugün Mevlüt'ün doğum günü mü vardı bugün değil mi bugün?
Günaydın Cevdet.
Bugün Perşembe mi?
Evet.
Allah Allah.
<laughs> Cevdet hala ölü gibisin Cevdet.
Evet arkadaşlar, ne diyeyim? Herkesin doğum günü kutlu olsun.
<laughs> Ay Allah'ım. Neyse bakalım.
Vallahi artık ben de bilmiyorum. Her gün bir doğum günü var bizim ailede ya.
Evet, ben Ağustos ayı
Doğum günler bitmiyor artık. Seneye doğum günü falan kutlamıyorum da ya ben ya.
Ağustos ayı doğum günü ayı arkadaşlar.
Bu son.
<laughs> Ben ben zaten hep diyorum, benim artık doğum günümü kutlamayın lütfen yani, istemiyorum.
Daha kutlamıyorum yani. Ha, hediyeler geldi mi de gözlerim böyle pırıl pırıl ama.
Yok hayır, böyle hepiniz toplanıp ben öyle kötü, yani kendimi çok kötü hissediyorum. O yüzden toplanmayın lütfen, rica ediyorum buradan. Haydi bakalım, çıkalım o zaman. Evet arkadaşlar, hediyesini aldık. Evde artık size gösteririm ne aldığımı. Şimdi biraz burada dolaşmak istiyoruz Cevdet'le. Ondan sonra artık eve geçeriz bakalım.
Leyla'nın doğum günü aldım.
Evet canlarım, biz eve geldik şimdi. Size Leyla'ya aldığım hediyeyi göstermek istiyorum. Böyle lip gloss, sanırım lip gloss olarak geçiyor ama bakayım. Aynen işte dudak boyası. Böyle dört çeşit renkli. Ee, böyle bundan almak istedim. İnşallah beğenir.
Bu şekilde. Bence beğeneceğine inanıyorum. Bunu şimdi bunun içerisine koyacağım. Ve akşam e, halamlara gittiğimizde o da olacağı için hediyesini artık orada veririm. Güle güle de kullansın inşallah. Evet canlar, ben böyle et çıkartmıştım buzluktan. E, Cevdet'e tavuk dünyası yapabilirim. Çünkü onu istedi. Ben kendime ton balıklı salata yapacağım. Makineyi boşaltıyordum. Bunu hemen halledeyim. Ondan sonra da kirlileri yerleştiririm. Birazdan da yemeği yapmaya geçerim. Sonra zaten hazırlanacağız. Halamıza doğru çıkacağız inşallah. Evet, salatamı bir güzel sirkeli suda yıkadım. Şimdi bunları halledeyim. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Hemen hazırlandık, çıktık çünkü geç bile kaldık. Mevlüde yedide tam evde olurmuş. Saat şu an altı buçuk olması lazım. Yani aynı anda kapıdan varırsak kötü olur gerçekten. İnşallah e, kapıda böyle karşılaşmayız. Bakalım artık size de.
İyi ki doğdun Mevlüde.
Getirin lan. Bir tane de kızıma da.
İyi ki doğdun Mevlüde. İyi ki doğdun.
Bekliyoruz arkadaşlar. Bizi gör görmemesi lazım.
Şşt, kapıda çekin, kapıda oradan gel. Kız nereden geliyor ya?
Von wo kommt sie?
Arka, arka ya.
Ah ja, Schuhe, Leyla. Bir telaş, bir telaş.
Eşek oğlum nerede? Dana oğlum nerede? Evet, e, Mevlüde bu videoyu gör, izlersen sana şu an sürpriz yapacağız birazdan. Sen bir, hiçbir şeyden haberdar değilsin.
Evet, bir de Mevlüde doğum günü kutlamadı. Kesin üzüldün sen.
Aynen, doğum gününü hiç kutlayamıyoruz çünkü Mevlüde e, hep yazın Ağustos aylarında doğum günü olduğu için hep tatilde oluyor.
Hayır, hayır. Grup. Grupta yazıyorduk ya hep hani alles Gute.
Evet.
Diesmal haben wir ja nicht geschrieben. Bu sefer yazmadık.
Evet.
Keiner hatte geschrieben.
Und bestimmt ist jetzt urtraurig.
Ultra traurig.
Kesin çok üzgün.
Evet, birazdan doğum günü kutlayacağız. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Die in YouTube denken sich, die haben jeden Tag Geburtstag.
Ee, hani kedi, ana ne kedim varmış bu?
Zippeyi Lan kediyle alakası yok. Üstümü her tarafı
Nur damit sie
Hala,
cırtıldım ha.
Nur damit.
Ne olmuş Allah Allah.
kızına bir şey demek ister misin?
Paranın alakası her tarafı cırtıldım.
Ay, ne diyeyim? Seni çok seviyorum anneciğim. İyi ki doğdun.
Hani maça da gitmedin.
Yok gayet.
Evet, Leyla, willst du was sagen?
Ba
Ich hab dich ganz,
Ben
Asımcan dedi ki.
ganz doll lieb.
be bedava bulduydum bize.
Du bist wie meine kleine Schwester und ich bin so stolz auf
Nasıl bedava lan? Asımcan bana
Vallahi ha, bunun
dich.
dedi ki, Asımcan bana ne dedi biliyor musun?
yüzünden gidemedim.
Caner, willst du was sagen?
Gitmek istiyor musun?
Siehst du, siehst du, siehst du?
Was soll sonst sein, Asimcan?
Al yana daha olsun.
Hadi, hadi, hadi. Stehen wir da.
Bütün Viyana'yı mı satın aldın geldin?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Happy baby. Happy birthday.
Today is your birthday. Today is your birthday. Today is your birthday.
Hadi ben sana.
Hadi Mevi üfle.
Happy birthday to you.
Hadi.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you.
Cevdet ya.
Ja, danke.
Mevlüde çaktın mı ya?
Ich hab's schon bemerkt, so ein bisschen.
Aa.
Boah, wir sind urschlecht in
Tüh.
Ana.
Ya.
Überraschungen.
Babası maçı başlamadı mı?
Hala sen tam yedide burada ol demişsin, o yüzden çakmış.
Ne var?
Hadi on dakika falan yaptı sonra.
Sie hat nur gestresst, warte, du musst um sieben
He.
He, sabahın yüzünden.
Uhr burada ol. Oh mein Gott.
Hadi aç.
Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich bin gespannt.
Oğlum bu neymiş lan?
Caner abi.
Das, was drinnen ist, das nehme ich gleich raus.
Bunlar brief bunlar. Ay şimdi ben mein lieber Freund. Danke.
Şişe ne?
Bu Japon e, Japon ananas e, keki.
Japon
<laughs> Kapalı.
Çok güzel olmuş.
Cevdet de kızın hediyelerine bakıyor.
Ne Allah Allah baktık yine ya.
Ne kadar meraklısın lan.
Ya meraklı olacağım.
Lan kay şuraya oturayım bir ayaklarımı.
E sen oturuyorsun bakıyorsun geri otur hadi.
Eine mache ich auch.
Ben ayaktayım. Aa bir de şuna bakayım bu nasıl bir şey ya?
Kannst eh so aufmachen eigentlich.
Bu da pahalı bir şeye benziyor. Kaçar bir şey lan.
Das ist
Oğlum daha kaç tane on euro aldılar lan?
Child
La bunun bir tanesi elli euro zaten.
Der ist noch lustig. Wo hat sie das?
Allah.
Her?
Haben die so einen Games Shop oder so?
Bu ne la bunu gebrak bu, bu çürümüş. Pokemon.
Wir können damit jetzt ein Foto machen.
Ja.
Gibt's FIFA auch so?
Oha. Schau, als Kind, ich wollte sowas, das war immer haben.
Tamam.
Cool. Das ist urcool. Dankeschön. Bitte schön.
Ben, ben bunun ne olduğunu anlayamadım tam.
Yok, gaz gaz.
Happy birthday to you. Happy birthday to you Mevlüde. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Mevlüde. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Mevlüde. Happy birthday Mevlüde. La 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 la. İyi ki doğdun canım benim.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Skoru aldı. Şu anda Fenerbahçe rahat bir rahat üzerine e, oynamayan oyuncuların performansına
Hallo.
Es ist schnell weg.
Caner'e yap Caner'e. Bütün içinde bir şey
Ich finde es bei Männern lustiger, aber es ist auch immer eine tiefe Stimme auch.
Sivas.
İlk yarıda biz istediğimizi aldık. İkinci yarıda da umut ediyoruz. Farkı daha da açarak devam ederiz. Çok kısa bir ara sonra birlikteyiz.
Daniel, mach du's.
Rap söyle aslında bu şey.
Aber Arsenal ist schon zu viel.
Ist schon zu viel? So gut gerade.
Wo ist das Loch?
Lass, hast du gesehen,
Ja? Das der muss hinhalten und wirklich alles rausnehmen. Reinatmen.
Ich hasse euch und meine ganze Familie.
Cevdet sen de yap.
Er hat eh gemacht.
Hepinizden nefret ediyorum. Lanet olsun.
Eskilerdeki.
Lanet olsun.
Şey var ya yabancı filmlerde. Lanet olsun dostum diyor. Hadi Leyla, du bist jetzt dran.
Wo ist das überhaupt? Ich sehe es nicht einmal.
Warte, ich helfe dir.
Hm, nichts mehr. Nichts mehr.
Oh ja, da ist noch.
Oh ja, var daha.
Genau.
Hallo.
Evet arkadaşlar, bir doğum günü e, partisinin <laughs> serüveninin sonuna geldik. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik artık. Evet canlar, e, dün doğum gününden geldik fakat kapanışı yapmaya unutmuşuz. O yüzden e, kapatmadan önce önemli bir şey söylemek istiyoruz sizlere.
Evet arkadaşlar, e, bundan kaç gün önce oldu ya? Bundan, bundan bir hafta önce benim e, kayınbabayın, Süleyman babamın e, arabası çalındı.
Bir hafta oluyor sanırım. Babamın, evet.
Maalesef. E, Himberg'de çalındı. E, İş yerinde kendisi e, piz, pizza dağıtıyor falan.
İş yerinde.
Böyle hafta sonları, hafta içi arada sırada böyle pizza dağıtıyor ve arabasından kendi özel, kendi arabasından dağıtıyor. Yani o günde e, pizza dağıtmadan geliyor. A, arabayı bırakıyor. E, anahtarı da içinde bırakıyor. İçeriye gidiyor hemencik. E, artık pizzaları mı alacak, bir şeyler yapıp hemen geri arabaya gidecekti. E, hatta görüntüleri de var değil mi?
Görüntüleri de var ama koysak mı emin değilim şu an.
Yok ya, koymaya gerek yok. Nasıl, nasıl çaldığına dair görüntüler var yani.
Evet. Evet yani adam arkadaşlar elini kolunu sallaya sallaya arabaya biniyor ve hop arabayı sürüyor.
Aynen. Ee, araba bir haftadır belli daha ses soluk yok.
Babamın arabası şu an çalındı. Evet, o yüzden biz de burada bir duyuru yapmak istiyoruz.
O iş.
E, plaka numarasını buraya bırakacağız. Arabanın modelini de bırakacağız.
Aynen, o Instagram'a attığın resmi buraya da koy.
Hı hı. Direkt buraya eğer ki görürseniz e, lütfen direkt bu numarayı, bırakacağım numarayı arayın e, veya direkt polise bildirin.
Evet.
Aynen.
Çok çok büyük bir sevap işlemiş olursunuz. Yani böyle bir bir şey yaşadık.
Evet.
Biz de burada duyurmak istedik ki hani eğer ki görenleriniz, duyanlarınız o arabayı varsa bildirebilirsiniz en azından. Çok güzel bir sevap işlemiş olursunuz. İnşallah bulunur. İnşallah, yani bilmiyorum, ben ümidi biraz kestim o arabadan. Çünkü bir hafta oldu. Bence şimdiye kadar bulunurdu. Ama Allah'tan ümit kesilmez. Belki bir şey olur da bulunur araba. Öyle arkadaşlar.
Evet. Cüzdan gitmiş, e, kredi kartı, kredi kartı, işte e, banka kartı, e, ehliyet, e, pasaport, hepsi gitti.
Her şey gitti yani. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hepsi arabanın içindeymiş.
Evet.
Onlar da kötü oldu. Onlar da çok uğraştıran işler biliyorsunuz.
Evet.
Gidip yaptırıp çıkartması yeni falan.
Evet.
Onlar da hep para. Araba gitti yani. İnşallah, bilmiyorum, inşallah bulunur diyorum da biraz zor ya. Benim tahminim biraz zor. Biz gene elimizden geleni yapıp buraya resmi koyalım. Belki aranızdan biri görür. Belki biz de böyle vesile oluruz.
Evet. Ya şöyle videoda mesela adam geldiğinde, arabayı bindiğinde sırtında kocaman bir sırt çantası vardı. Yani ben şöyle tahmin ediyorum. O adam e, kesin başka bir yere gitti. Yani başka bir ülkeye.
Yani çoğunlukla ama başka yerlere gidiyorlar. Macar'a gidiyorlar, Polonya'ya gidiyorlar.
Hı hı.
Arabaları öyle parçalayıp satıyorlar parçalarını.
Bir de videonun e, başında hani adam gelmeden önce o esnada bir iki saniye öncesi başka çalışan da arabasına binip gidiyor. Yani aslında o çalışan arkasına baksaydı başkasının arabaya bindiğini görecekti. Ama o da Allah'tan. Adam iki saniye sonra geldi, bindi. Biraz arabanın içinde oturdu, sonra sürdü gitti. Yani bu kadar rahatlık. Öyle yani o esnada aslında dükkandan babam da çıkabilirdi, değil mi? O an ne olurdu bilmiyorum. Yani aslında cana e, geleceğine mala gelsin. Allah korusun o an babam mesela çıkmış olsaydı daha kötü bir şeyler de olabilirdi. Hani bu durumlarda hep haberlerde görüyoruz ya, adam da bıçak oluyor, bıçak çıkarıyor. Yani her şeyde vardır bir hayır, öyle düşünmek lazım ama görürseniz bize bildirirseniz, bildirirseniz çok seviniriz arkadaşlar.
Evet.
Böylelikle de videoyu kapatmak istiyoruz. Umarız beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I came here to party, I'm not gonna lie. So call up somebody, cause I ain't got the time. Nah, nah. I'm feeling myself in the best way.